Selamlar abi. Sunucu ile ilgili bir reklam. Kesinlikle bir platform veya bir şey tanıtımı değil. 100 Roleplay büyük oynuyor. Şu görmüş olduğunuz kulaklık ve şu görmüş olduğunuz mouse'u ayrıyetten bir adet Discord Nitro'yu verecek ama nasıl verecek? Hemen anlatıyorum. Abi 14 ile 20 Aralık tarihleri arasında, yani sunucu açıldıktan bir hafta sonrasıya kadar oyunda en fazla zaman geçiren arkadaşlara, en fazla örnek veriyorum Ahmet diye biri geçirdi, bunu kazanıyor abi. Ondan sonra ikinci adam geldi, bunu kazanıyor, mouse'u kazanıyor. Üçüncü adam da bir adet Discord Nitro kazanıyor abi. Adamlar çıldırmış. Aralığın 14'ü ile 17 arasında oyun içerisinde slash çekiliş yazarak 5 kişiye oyun içi 20 TL bakiye verilecek. Abi sunucuya donate mi yaptın? Bu sana tekrar geri dönüyor. Nasıl mı? Her ay sunucu adına belli başlı vakıflara sizin adınıza bağışlar yapılıyor. Abi açılışı özel bu 500 TL değerindeki hediyeleri kaçırmak istemiyorsan ayın 14'ünde seni de bu sunucuya bekliyorlar. Bu arada sunucu açıldığında saat tam akşam 8'de herkesi 25K'da para veriyorlar. Bilginiz olsun. Hard bir sunucu için gayet güzel para. En azından bir arabanızı alırsınız diyorum. Hadi videomuza geçelim bakalım neler varmış. Selamlar. Bugün 100 Roleplay'deyiz. Abi bu sunucuyu öyle bir tanıtacağız ki şimdi diyeceksin ki bu ne? Yanımda bugün sunucunun sahibi Vandetta Bey var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Şimdi beyler bu sunucu Amerikan konsept ve hard, şunu da söyleyeyim, text RP abi, yazıyla yapacaksınız. Şöyle bir bakalım ne varmış abi. Öncelikle IGS Market biraz farklı. Hemen girelim. Bakın burada bir info var. Buraya geldik. Slash sumo market yazıyoruz, tamam mı? Karşına böyle bir panel çıktı. Ne bu? Aşağı doğru iniyorsun abi. Burada cep telefonu, saksı, bisiklet ne ararsan var. Ben şimdi ucuz olarak ne alayım abi buradan? Kask alayım. Üzerinde şuna tıklıyorum bir kere, satın aldım. Nereden çıkacağım bilmiyor muyum? Şuradaki oka tıklıyorum abi. Kapat diyorum. Şurada kaskım mevcut. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Geldik pizza siteye. Slash menu yazıyorsunuz. Bak kutu pizza var. Satın al. Bu envanterine geliyor ama su, kola tarzı şeyleri satın aldığın zaman 5 saniyede bir alıyorsunuz. Fakat şunu aldığınız zaman direkt içiriyor abi sana. Şöyle bir göstereyim. Ne diyor? Su satın aldım ve içtin. I'ya basalım. Bak burada da kutu pizza var. 6 tane dilim var. Birini yedim. Afiyet bal şeker olsun. Ayrıyetten şu da var. Slash kasalar yazıyorsun. Şayet kasan varsa. Şu anda neden buralar blurlu diye düşünüyorsun. Sürprizini bozmayacağız abi. Mix yapmayalım. Bak burada kasalar var, tamam mı? Ben bunu açacağım. Şöyle aç diyeyim. Aynı CSGO mantığı. Dönsün bakalım. Hadi oğlum bir AK getir. Tamam. Tech 9 geldi abi. Sıkıntı yok. I'ya basalım. Silahımız var mı? Var. Yani sorunsuz bir şekilde çalışıyor abi. 10 numara. Bak şimdi şu olayı da çok beğeneceksin. Geldin buraya. Şurada bir işaret var. Basıyorsun abi. Bu bunu indirdi, tamam mı? Bitti mi? Bitmedi. Gel buraya. Şuradaki halatı tut. Böyle bir götür. Bak arabada yeşil bir işaret çıktı. Geldi mi? Çok iyi. Şimdi şuraya biniyorsun abicim. Bitti mi? Bitmedi. Buraya geldim. Bir daha bas. Bak görüyor musun? Yavrum benim. Hala çıkarıyor.
Bunu çıkardım. Bindin arabana. Bu role sahipsen gidiyorsun abi. Bunu istediğin yere çekiyorsun. Beta sürümünde bir olay var. Bak şimdi. Buna sol tık yaptın. ETS tarzı buradan şöyle ok tuşlarıyla kendi dorseni seçebiliyorsun, tamam mı? Şimdilik alıp denemeyeceğiz. Beta sürümünde çünkü ve dediğim gibi abi sürprizini bozmamak adına çoğu şeyi size göstermiyoruz. Gelin görün, deneyin. Şimdi soldakini gördük. Sağdakini hemen tıklıyoruz abi. Bak şimdi GTA 5'i biraz oynadıysan bilirsin. V tuşuyla kamera açılarını değiştirebiliyorsun. Biz şu açıdan gidelim. Şimdi buradaki olay ne? W, A, S, D, Q, E, R, F tuşlarıyla bunları yönetebiliyorsun. Ok tuşuyla da yapabilirsin ama biz şimdi abi şunu bir indirelim şöyle, tamam mı? Space'e bas abi, kaldır bunu. Şöyle bir dönelim. Dön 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 dön. Bak mouse'la gösteriyorum. Şurada bir işaret var, gördün mü? Dur bakayım, kamera açısını şöyle vereyim. Şöyle verirsem ne olur? Tamam, tam üstündeyiz. Şimdi bunu indiriyoruz. Tabii ben nereye indirdiğime bakmazsam göremem. Şöyle götürelim abi. Götür götür götür. Şöyle biraz da gelsek şu şekil. Hah. Tam oldu. Cuk diye oturacak. Bak şimdi kırmızıydı. Yeşil oldu gördüğün gibi. Şöyle biraz kaldırıp hareket ettireyim. İndireyim. Space'e basayım. Bunu böyle koyduk abi. Backspace yani silme tuşuna basıp geri çıkıyorsun. Şu anda tanesi 50 dolar fakat sonrasında fiyatlar tabii ki de güncellenecek. Gelelim ehliyete. Bu da farklı. Ehliyet gir yazıyorsun. Aynı SAMP gibi. Öyle bir yerdesin. Bu arada test sorularının cevaplarının mix olmasın diye göstermeyeceğim. Hemen biz bir ehliyet alalım. Şimdi bu sistem biraz farklı. İlk checkpoint'ten geçtik. Sola geldik abi. Tekrar buraya. Bakın burada önemli olan nokta ezbere yol gitmeniz değil. Tamamen checkpoint'lerin size sunduğu şeylerdir. Bunu patlamayın diye söylüyorum. Bak şimdi sağda solda yok değil mi? Arkaya geldi. Yani bu demek istiyor ki aracı buraya park et güzel kardeşim. Şu şekilde geliyoruz. Üstün körü zekamı kullanarak şaka şaka deniyoruz. Şu şekil gelsek aynen buraya park ettik. Checkpoint'in oraya verdi. Böyle bir çakal edition yapıp dönelim. Checkpoint'lere gidelim. Buradan da girerken sürtmeyin. Şurada bir giriş yaptık, tamam mı? Bizi buradan döndürüyor. Hunilere değmeyeceksiniz. Buradan da bir motor ehliyetindeki gibi S virajı veriyor bize. Gidelim. Bence gayet keyifli çünkü farklı yani. Klasik şeylerden değil. Tekrar buraya geldik. Nereye veriyor? Bak orayı veriyor. Hani ben bile sola dönmeyi düşünüyordum. Gidelim. Bize sunulanları yapacağız. Büyük ihtimal aynen buradan verecek. Versin bakalım. Arkaya mı verdi? Aynen. Şimdi bunun mantığı da anladığım kadarıyla şuradan geniş alıp bir açı verince, yok şaka. Şaka yaptım, çaktırma. Şuradan şöyle yapıp şunu verdiğin zaman olmayacak. Çünkü şöyle yapman lazım sanırsam galiba. Aynen. Şunu yaptıktan sonra düz direkt çarpmadan çık abicim. Gel ama heyecan yapma. Nereye veriyor? Oraya. Devam. Buradan da döndük. Heh, gelelim asıl muhabbete. Şimdi o sevdiğiniz donate tofaşlar var ya. Nasıl kasis geçiriyorsan burada da altını sürtmeyeceksin abi bak. Tabii ben onu becerebilirsem. Şöyle bir çaprazlama yapalım. Aynen. Bak çaprazlama yapıyorum. Şöyle bir geçirdik. Aynı şekilde buradan da ver onu. Şimdi tofaşçılar sövüyordur. Burada da aynı muhabbet var. Geldin. Kesinlikle hasar vermeyeceksin abi. Çapraz. Devam. Bu şey. Sanki offroad sürüyorsun fakat babanın malı, baban da seni sevmiyor gibi düşün. Tabii benim gibi yaparsanız kalma <laughs> ihtimaliniz var. Şuradan da döndük. Çaktırma, araç hasar almış. Şuradan da gidelim. Biraz daha ilerleyelim. Şurada bir yavaşlayalım. Nereye vereceği belli değil derken buraya da geldik. Hop, son checkpoint mi? Ne olur son ol değilmiş. Heh, park ediyoruz.
Tamam, çok güzel. Ehliyet aldık abi. Bu şekilde yaparsan ehliyetini alırsın. Ayrıyetten niga olmayı seviyor musun abi? Bak burada ne var. Biniyorsun buna şu şekilde. Şimdi şunu düşünebilirsin. Ulan acaba kaç para donate? Donate değil abi. Bu oyunda 500 saati geçiren kişiler forumdan başvurusunu atıyor. Ücretsiz bir şekilde rollerin güzel çıkması adına size bu imkan sağlanıyor. Shift'e basınca karakterinin %25'i kadar falan zıplayabiliyorsun. Ama tabi bunny hop yaparsan bunun da bir cezası vardır. Çünkü biraz non-RP driving'e kaçar. Bence gayet hoş. Seveceğinizi de düşünüyorum. Kendi faction'ında kaykay gengi falan da açabilir. Onu da eklemeden geçmeyeyim. Huntley benim, karavan da benim. Nasıl benim ama? Slash karavan boşluk satin al yazıyorsunuz. Bir tane daha aldım. Tabi bunu nasıl takacaksınız? Şu an yaptım. Tekrar göstereceğim abi size. Slash karavan yazın hiçbir şey bilmiyorsanız. Burada her şey var. Karavan cikar yazalım. Şu anda çıkardım. İstersem gidip bunu da alabilirim ve şunu söyleyeyim. Suma Market'ten kasa alıp bu karavanın içine takabiliyorsunuz abi. Koyabiliyorsunuz abi. Bilginiz olsun. Karavan tak dedim abi. Gördüğün gibi bak karavanı şu an taktım. İstediğim yere götürüp koyabiliyorum. Ben sürprizini kaçırmayı sevmem. Bu benim tercihim. O yüzden gelin abi. Bak şöyle göstereyim. Şöyle arka kapısına gelip F'ye bastığınızda içeride sizi çok güzel bir şey bekliyor. Bilginiz olsun. Abi bir de rulet sistemimiz var. Checkpoint'e geldik. Bak burada verdiği değerler kazanma ihtimalin olan değerler, tamam mı? Çevir diyorsun. Bak şimdi çeviriyoruz bakalım neler çıkacak. 300 dolarda para kesiyor bizden çevirirken. Bir nevi kumarını yapıyoruz. 250 dolar kazandık, 50 dolar zarar. Bir daha çevir çevir katlayabilirsin de ezilebilirsin de. Ve şunu söyleyeyim, forumdan başvuru atarak kendinize bir kazino açabiliyorsunuz. Ve şöyle bir şey var. Eğer şartları sağlıyorsanız ve size açılma imkanı varsa bu sistemi sizin kasinonuza entegre ediyorlar. Bunun da bilgisini geçelim. Şimdi bir de size 10 numara bir olay göstereceğim. Bakın Idle Gezin oradayız. Girelim. Geldik buraya. Şimdi ne yazıyor? Kazı kazan al. Alalım. Bak şimdi burada butona basma yeterli diyor. Aldım. Bir tane daha alayım abi. Bir tane daha mı istedim? Bir daha alayım. Şimdi bak şimdi. Şu iki tane seçenek var. Kazı kazan, boşluk, resim diyorsun. Karşına böyle bir şey çıkıyor. Şimdi şunu altını çizdik basarak 187 dolar artımız var. Ayrıyetten ödülü de 463 dolar. Aranan sembol de bu, tamam mı? Bakıyorum abi. Kemik geldi. Kemik geldi. Torba geldi. Bu geldi. Sıçtık. Bakayım sıçtık mı? Sıçtık aynen. Kapattık, bir şey alamadık. Hiçbir şey kazanamadık. Bir daha abi kazı kazan boşluk sayı yazıyorum. Bu da aynı mantık gibi ama nasıl şansına ne gelirse mesela. 134 dolar kazandım. Enter yapıyorum. Bu arada ben bunu montajda kısacağım ama olur da dalgınlığıma gelirse diye alert veriyorum abi. Ses bir tık fazla gelebilir. Slash bahis yazalım, tamam mı? Burada bizim şu an bahise açık olan atlarımız belli. Oynadım abi buna, bak şimdi ne olacak seyret. Ekran değişiyor. Geri Batır sol kulvarda geliyor. Şah Batır birinci ilerliyor. Geri Batır geliyor. 10. Yıl Gazi koşusunu bizim atımız kazanamayacak anlaşılan. Bu arada bu random oluyor. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Şu anda 2 numaralar baya baya koşturuyor. Aynen. 2 numaralar ilerliyor. 3 numara geldi. Keşke ben 3 oynasaydım. 8'e oynadım. Patladık abi.
Harbi patladık. Hiçbir şey kazanamadım. <laughs> Bu şekilde de kumarbaz olabiliyorsunuz. Ayrıyetten illegal veya legal yarışlara katılacak arkadaşlara söylüyorum. Bu araba yavaş. Hatta gösterelim abi. Bak şimdi arabanın kalkışına bak. Böyle kalkıyor değil mi? 3 saniyede. Değerleri gördünüz. Basıyoruz envantere. Atıyoruz bunu. Şimdi taktik şu abi bak. W, S ve Space tuşunu aynı anda bas. Altta turbo yükleniyor. Bakın. Bunu hemen gaza bas. Bak gördün mü? Kaça çıktı? 95'i zorladı. Belki de 100'e geldi, takip edemedim. İlk 3 saniyede bu şekilde araç roketlemesi yapıyor. Bilginiz olsun. Ayrıyetten 5M tarzı bir radyo sistemi var. Araçta R tuşuna basıyorsun. Bak burada radyolar var. Şunu seçelim. Numpad tuşlarından 2 ve 8 de sesini yükseltip azaltabiliyorsun. Abi diyeceksin ki şimdi R'ye bastıktan sonra bir daha R'ye basacağım, nasıl şarkı kapanmıyor? Numpad tuşundan 2'ye basarak kısıp tekrar açabiliyorsun. Onu da sana bildirmiş olayım. Gayet de hoş bir görünüm var. ATM sistemini biliyorsunuz fakat arayüzü değişik, göstermek istiyorum. Buraya geldik, parmak izimizi okutuyoruz. Ondan sonra güncel bakiyen 100 Roleplay'in adı yazan bir boot. Buradan paranı çekip yatırabiliyorsun. Ayrıca bir de şöyle bakalım. İçeriye de girdin abi. 5M'de gördüğün interior neyse aynısı burada entegreli. Sadece şurada 100 yazıyor. Sunucuda hiçbir galeri aktif değil. Burası hariç. Tam girdiğinizde ortada motorlar belli olacak. Tamam mı abi? İlk girdiğinde motorları ortada bulursun. Ayrıca ve meslek araçları da tam üzerinden geçtiğimiz, şöyle ineyim tam görün. Tam üzerinden geçtiğim alanda bulunuyor. Bunu da gösterelim. Tırından tut taksisine kadar. Şu tarafta da Jefferson'lar mevcut. Ayrıyetten zengin olarak da bu site'den, yani bu taraftan zengin araçları görebilirsiniz. Bir de bunun tekne olayı var. Hadi size oraya bakalım. Abi gördüğünüz gibi tekneler de bu şekilde burada fiyatları yazıyor. Buradan satın aldığınızda Grot diye spawn oluyor abi. Spawn olduğu zaman da oradan alıp aracınızı denizde müsait bir yere park edip rollerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıyetten fırın olayı var abi. Şimdi şurada ekmekleri görüyorsunuz. Hanalima Bakery falan anladınız siz, ben okuyamadım orayı. Şu tekstürü 15 TL karşılığında donate olarak değiştirebiliyorsunuz. Ayrıyetten burası bildiğiniz fırın abi. Şuraya bir kasiyer koy. Buradan da bir ne bileyim ekmek koy. Slash me küreği fırına doğru geçirir yaz. Şu kapıdan gir. Burada mutfağım var. Buraya da obje falan yerleştirebiliyorsun abi. Tabii sunucunun politikasını oku. Yetkililerle iletişime geç. Sana zaten neyin ne olduğunu teker teker anlatırlar. Abi bir O7 alayım yorumları. Hem prim kasarım hem de biliyorsunuz ki kızıyla birlikte Kobe Bryant vefat etti. Güzel bir lütfi olarak anı adı altında koymuşlar buraya. Grafiti çok hoş olmuş. Ve abi basketin tekstürleri değişik. Hani alışa geldik değil de biraz daha göz yormayacak şekilde değiştirilmiş. LSPD'nin içine gelelim abi. Şöyle bir kapıdan gidelim. Slash gate yaz. Hop bu şekilde açılıyor. Odalar, giyinme odası, ana ofis, sorgu odası. Burada briefing. Ayrıyetten de tabi buralara parmaklıklar gelecek. Burada da jail'ler olacak, bilginiz olsun. Ayrıyetten abi garaj içi girişi farklı. Slash gate yazıyorsun, açılıyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Abi garaj bu şekilde yapılmış. Abi şimdi burası çift katlı. Şöyle geldin. LSPD'sin ya. Bastın Hop gördün mü bak bir kat daha var burada. Şöyle bakıyorsun buralarda da araçların var. Çeşitlilik çok. Burayı tavaf ettikten sonra tekrar buraya geliyorsun abi. Şöyle bir daha basıyorsun. Hop yine aynı yerdesin. Abi sosyal rolleri İGS'nin etrafına taşımak için yapılmış bir hareket nedir? O da hastaneyi burada yapmak. Fakat buranın içi farklı. Hastanenin içine girdin. Geldin buraya slash tedavi ol yazıyorsun. 3 seviye altı olduğum için ücretsiz ama 250 dolar bir fiyata tekabül ediyor. Aklınızda bulunsun. Tekneni satın aldın. Bu tarafa doğru gittiğin zaman seni bir adet ada karşılayacak. ENB'den dolayı yüklenmesi biraz garip gözükebilir size. Abi şöyle bir adamız var, tamam mı? Biz non-RP olmayacak şekilde şöyle bir gidelim adaya. Yapım aşamasında olan birçok ada map'i var. Şöyle taşları da göstereyim. Aynı şekilde burada da var. Şu map ve bunun gibi göreceğin bir ton map olacak sunucuda. Hani belki de sen girdiğinde map'ler hazır hale gelmiş olabilir. Hayal gücün iyiyse burada güzel roller çevirirsin abi. Hocam şimdi yaralıyım, tamam mı? Bak. Elime silah alamıyorum. Scroll yapıyorum. Yok gelmiyor. Niye? Çünkü RK sistemi. Binelim araca yaralıyken ne oluyor abi? Hop atıyor. Niye? Yaralıyken araç süremezsin. Bunu da aklınızda bulundurun. Abi şimdi bakın şöyle bir olay var. Bu arabada drive olayı burada farklı. Nasıl diyeceksin? 20 kilometre bak şimdi nişan aldım. Bir yavaşlayalım, 20 kilometrenin altına düşelim. Ne oluyor abi? Hop otomatik kapanıyor. Niye? Balık tarzı araçlarda vurulman zor olduğu için durup DM atama diye. Ya 20 kilometre ya da 120 kilometre olacak abi. Aksi takdirde drive-by atamıyorsun. Bence gayet hoş. Çünkü adamlar sana istediği zaman DM adında drive-by atamasın. Abi de şöyle bir şey var. Bak şimdi basıya burada bir ilk yardım kiti var değil mi? Şimdi ilk slash ilk yardım yazıyorsun. Yakınında olan birine de yapabilirsin, kendine de yapabilirsin. Lakin 50 HP'nin altındaysan yapabiliyorsun bunu. Örneğin ilk yardım 4 yaptım. Şu anda emotum otomatik verdi. 15 saniye sonra bana HP'mi verecek. Tamamdır abi, verdi. 20 idi 30 oldu. Artı 10 HP veriyor. Ayrıyetten bunu gidip marketten de alabiliyorsunuz. Lakin dediğim gibi 50 HP'nin altında olmanız gerekiyor. Bunu başka bir oyuncuya veya kendinize yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim herkesin bildiği madencilik mesleğinin map'ine. Biniyorsun abi şu araca, tamam mı? Araban çalışmıyor ama önce bir çalıştır. Slash beton yaz. Rotayı al ve başla diyorsun. Şuraya tıklıyorsun ama. Orada sıkıntı yaşamayın. Şimdi şu checkpoint'e geldin. İlk yapacağın şeyi gösteriyorum. Pratiğini de gösteriyorum. Şöyle yap. Geri dön. Şuradaki olaya bir bakalım sizde. Sarı checkpoint'e geldik. Şöyle bir fışkırtma operasyonu gerçekleştiriyorsunuz. Fışkırtsın. Tamam. Sonra şu karşınıza gelecek checkpoint'leri takip ederek paranın içinden geçebilirsiniz. Ama nasıl geçersiniz? Şöyle geçersiniz. Belirli günlerde X2 payday verecekler meslekler için. O zaman geçersiniz abi. Artık mesleği de kendiniz yaparsınız. Ben de sizi videoda uzun uzun bunları yaparak sıkmayayım. Gelelim bir olaya. Şimdi benim üzerimdeki skin Pirugang skin'i, tamam mı? Burası benim onaylı hudum diyelim. Şu cadde, sokak veya her neyse. Onaylı bir birliğim varsa şunu yapmaya 3 tane hakkım var benim, tamam mı? Buraya koymuşum. Efendime söyleyeyim buraya koymuşum. Bir de görsünler diye buraya koymuşum. Lakin bu sadece Pirugang'e özel değil. Growsan yaparsın veya Başka bir simgen vardır, ismin vardır. Aynı şekilde onu da yapabilirsin. Lakin gidip de yok al yazmalım, yok işte penis çizmeler tarzı <laughs> şeyler yapmayın abi. Biliyorsunuz az çok ne olacağını ama gayet de mantıklı düşünülmüş. Bu şekilde onaylı bir birlikseniz bu tür totemler kurabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İyisiyle kötüsüyle anlattık. Açıklama kısmında sunucunun YouTube kanalı, sitesi ve benzeri her şey mevcut. Kendinize iyi bakın. Bay bay.